Merhaba değerli arkadaşlar. Haberleşme hukuku dersinin ikinci kısmındayız. Bugün konuşacağımız konular hukuk kavramı, hukuk türleri, bir de hukukun kaynakları devam edeceğiz. Konuşacağımız ilk konu arkadaşlar, bir kere dersimizi hukuk dersi ve hukukun tanımını bilmek gerekiyor. Hukuk arkadaşlar toplumu düzenleyen ve kamu gücüyle desteklenen kuralların bütünü diyebiliriz. Arapça bir kelimedir. Hak kelimesinden türemiştir arkadaşlar. Ya da başka bir tanımda belirli bir zamanda belirli bir toplumdaki ilişkileri düzenleyen ve uyulması devlet zoruna bağlanmış kurallar bütünü şeklinde de söyleyebiliriz arkadaşlar. Pozitif hukuk, diğer adıyla müsbet hukuk diye de biliniyor. Belli bir ülkede, belli bir dönemde yürürlükte olan kuralların tamamına biz pozitif hukuk diyoruz. Pozitif hukuku, mevzu hukuk ve örf şeklinde iki kısımda inceliyoruz. Mevzu hukuk aslında bir makam tarafından ortaya konulmuş yazılı hukuk kurallarının tamamına mevzu hukuk diyoruz. Aynı zamanda mevzuat demek zaten biliyorsunuz yazılı demektir. Yazısız olan ise örf ve adet hukukudur arkadaşlar. Bir ülkede yürürlükte olan pozitif hukukun yazılı olmayan kısmına ise örf ve adet hukuku diyoruz. Doğal hukuka geldiğimiz zaman arkadaşlar ona ideal hukuk da diyebiliriz. Tabi hukuk da diyebiliriz. Olanı değil olması gereken hukuka biz doğal hukuk adını veriyoruz. Yani insan özgürlüklerine en çok önem veren hukuk türü de doğal hukuktur. Ama şu an dünyanın hiçbir ülkesinde şu an doğal hukuk uygulaması imkansız, mümkün değil. Ama insan düşüncesindeki hukukta bunu diyebiliriz. Kitabımızda tarihi hukuka yer vermemiştir. Ama ben gene de değinmek istedim. Bu belli bir ülkede, belli bir zamanda uygulanmış ama yürürlükten kalkmış hukuk kurallarına biz tarihi hukuk diyoruz. Burayı arkadaşlar önemli, hemen bir tekrar olarak yapalım. Mevzu hukuk arkadaşlar şunu unutmayın. Bir makam tarafından konuyor ve yazılı hukuk türlerine biz mevzu hukuk diyoruz. Pozitif hukuk dediğimiz ise hem yazılı ve hem de yazısız olan tüm hukuk kurallarına biz pozitif hukuk diyoruz. Tarihi hukuk deyince yürürlükten kalkmış olacak. İdeal hukuk dediğimizde yani doğal hukukta olması gereken hukuk türü olarak arkadaşlar hukukun kaynaklarını biz iki şekilde inceliyoruz. Bunlardan birincisi bağlayıcı, asli kaynaklar. İkincisi de yardımcı kaynaklardır. Yani tali kaynaklardır.
Asli kaynaklar nelerdir arkadaşlar? Yazılı hukuk kurallarıdır. Yazılı olmayan hukuk kurallarıdır. Bunun biraz sonra açıklamasına geçeceğiz. Tali yani yardımcı olan kaynaklara geldiğimiz zaman da mahkeme kararları ve bilimsel görüşler diye ikiye ayıracağız ve açacağız arkadaşlar. Hukuk denildiği zaman arkadaşlar aklımıza ilk gelen bağlayıcı kaynaklardan yazılı kaynaklardır. Çünkü yazılı kaynaklar son derece önemlidir. Bir ülkenin işleyiş ve yapısındaki insan temel hak ve özgürlüklerine kadar dayalı yazılı bütün bilgileri içeren kaynaklara biz yazılı kaynaklar diyoruz. Yazılı kaynaklar denildiği zaman aklımıza normlar hiyerarşisi gelecek. Yani bir ülke içerisinde yazılı olan kaynaklar nelerdir? Normlar hiyerarşisini çok bilmek gerekiyor. Burada şu önemli arkadaşlar, sıralamaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. En başta anayasa, ondan sonra kanun ve uluslararası sözleşmeler yani milletler arası anlaşmalar, diğeri Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, yönetmelikler, genelgeler şeklinde sıralayabiliriz. Daha önceki özellikle kitabınızda KHK'lar, kanun hükmünde kararnameler ve tüzükler de normlar hiyerarşisinde. Fakat biz ülke olarak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine gittiğimizde tekrardan bu 2018 yılında değişti. Yani doğrusu şu an benim anlattığım şeklindedir. Yani kitaptaki bilgiler geçerliliğini yitirmiştir. Önce anayasadan başlayalım arkadaşlar. Anayasa ne demektir? Anayasa devletin şeklini, yapısını, organlarını, görev ve yetkilerini, bunların birbiriyle olan ilişkilerini, bireylerin temel ve hak ve özgürlüklerini düzenleyen kurallardır. Yani ülkemizdeki hukuk kuralları içerisinde en başta yazılı kaynaklar da anayasayı düşüneceğiz. Yani ülkemizin en başında anayasa vardır. Anayasa ile ilgili arkadaşlar biz bugüne kadar 5 tane anayasa kullandık arkadaşlar. Bunlardan birincisi işte birinci Meşrutiyet'te 1876'da Kanuni Esasi'yi kullandık. 1921'de Teşkilat-ı Esasi, 1924, 1961 ve 1982 Anayasasını kullandık. Şu an günümüzde hala 1982 Anayasası geçerliliğini devam ettirmektedir. %91 oyla kabul edilmiştir. Neler bahsediyor? Bu anayasa 7 kısımdan oluşuyor. Nelerden bahsediyor derken bunlardan kısım kısım 7 kısımda birincisi genel esaslar, ikinci kısımda temel hak ve ödevler, üçüncü kısımda Cumhuriyet'in temel organları, dördüncü kısımda mali ve ekonomik hükümler, beşinci kısımda çeşitli hükümler, 6. kısımda geçici hükümler, 7. kısımda ise son hükümler şeklinde toplam 7 bölümden oluşmaktadır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. 1982 Anayasası 7 kısımdan oluşuyor. İkincisine geldiğimiz zaman kanun ve uluslararası sözleşmeler arkadaşlar. Kanunu biliyorsunuz ülkemizde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından çıkarılmaktadır. Birkaç tane örnek vermek istersek ceza kanunu var, soyadı kanunu var, dernekler kanunu var. Özellikle orada şu an eskiden 550 milletvekilimiz vardı. Şu an toplam 600 tane milletvekilimiz var ve bu 600 milletvekiline herhangi birinin kanun tasarısını vermesi ve bunun komisyonda görüşülüp kanun teklifi şeklinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunması şeklinde oluyor. Tabii bu kanunlar Cumhurbaşkanlığına gönderiliyor. Cumhurbaşkanlığı bunu resmi gazetede yayınladığı an yürürlüğe giriyor arkadaşlar. Uluslararası anlaşmalar kısmına geldiğimiz ise yürürlüğe uygun bir şekilde olan uluslararası anlaşmalar aynı zamanda kanun hükmündedir. Yani Cumhurbaşkanı onayına sunulduktan sonra eğer devlete de herhangi bir problem oluşturmuyorsa bu da kanun niteliğidir. Mesela Türkiye ile Yunanistan arasındaki bir anlaşma diyebiliriz. Cumhurbaşkanlığı kararnameleri yeni çıktı. Genelde yürütmeyle ilgilidir. Yani devlet atamalarında kullanılır ama şöyle bir durum da vardır. Temel haklarda, özellikle kişi haklarında, siyasi haklarda ise asla Cumhurbaşkanlığı kararnameleri çıkamaz. Fakat olağanüstü hallerde, şu an mesela koronavirüs var ülkemizde, Cumhurbaşkanlığı kararnameleri çıkabilir. Ya da bir salgın, bir hastalık, bir afet durumunda ya da ne bileyim bir terör eyleminde ya da bir siyasi ayaklanma çıktığı zaman her konuda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkar. Daha önce bu sınıflamamızda kanun hükmünde kararname vardı Bakanlar Kurulu tarafından çıkarılan. Bir de tüzük vardı. Tüzükte bunlar tamamen ortadan kaldırıldığı için şu an Cumhurbaşkanlığı kararnameleri var arkadaşlar. Kanun hükmünde kararnameleri daha önceden işte Bakanlar Kurulu çıkarıyordu. Fakat şu an çıkmıyor. Tüzükler ise kanunların uygulanmasını göstermek ve emrettiği durumlarda düzenlemek için çıkarılıyordu. Tabii şu an bu durumlar yok arkadaşlar. Yönetmelikler ise Devletin özellik yönetmelik ve genelgelere geldiğimizde arkadaşlar devletin belli tüzel kişileri tarafından çıkarılır ve kanunların işleyişi veya ani hızlı bir mevzuat hakkında detaylı bilgi verilmesi için yönetmelik ve genelgeler çıkarılıyor. Ama burada şunu unutmayalım. Sıralamamız çok önemli. Sıralamamıza dikkat etmemiz gerekiyor. Yani normlar hiyerarşisinde aşağı doğru gittiğimiz zaman ayrıntı artıyor. Yukarı çıktığımızda ise ayrıntı azalmaya başlıyor. O yüzden genelgeler ve yönetmelikler kanunların işlenmesi veya bir tüzel kişiliği olan kurumun daha çok detaylı bilgi verilmesi istiyor arkadaşlar. İçtihatı birleştirme kararları genelde bunlar arkadaşlar yüksek yargı organlarının bir konuya dair yorum ve uyuşmazlıklarını çözmek için çıkardığı kararlara biz içtihatı birleştirme kararları diyoruz. Yüksek yargı organları denildiği zaman aklımıza işte Danıştay, Sayıştay, Askeri Yüksek Mahkemesi, Yargıtay, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi, bunlar aklımıza gelmesi gerekiyor. Yazısız kaynaklara geldiğimiz zaman arkadaşlar adından da anlaşılabileceği gibi yazılı olmayan kaynaklardır. Bunlar nedir? Belirli olaylar karşısında toplumun bireyleri tarafından sürekli olarak tekrarlanan aynı davranış biçimlerinin genel bir inanç oluşturması. Yani yüzyıllardır gelen kültürel özelliklerin devam etmesi sonucu ve bunun toplumda kabul görmesi sonucunda oluşuyor. Tabii oluşabilmesi için de 3 şart gerekir. Yani bunlardan birincisi sürekliliktir, ikincisi genel inanç, üçüncüsü de devlet desteğidir arkadaşlar. Yani demek istediğimiz yani uzun bir sürenin yüzyıllarca, binlerce yılın geçmesi gerekiyor. Genel inanç derken halkın artık bunu oturtması, kabullenmesi gerekiyor ve devletin bunu artık zamanla devlet desteğiyle de bir kuralına dönüşmesi gerekiyor. Yardımcı kaynaklara geldiğimiz zaman uyulması zorunlu olmayan hukuk kuralları kaynaklarına biz yardımcı hukuk kaynakları diyoruz. Bunlar arkadaşlar birincisi içtihat hukuku, ikincisi de öğreti. İçtihat hukuku mahkeme kararları şöyledir. Mahkemelerin vermiş olduğu kararlardan yola çıkarlar. Yani kanunda herhangi bir sorun, problem teşkil ettiğinde daha önceki mahkeme kararları da aslında bizim hukuk yönünden devam etmemizi ve kararları bağlamamızı sağlar. Ama şu şart çok önemli. Önce yazılı kaynaklara bakacağız. Yani anayasada var mı, kanunda var mı ya da bu konuya dair bir yönetmelik, genelge çıkmış mı? Yani bunlar çok önemli. Bunlar yoksa içtihat hukuku yaparız. Bu önemli bir nokta. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Öğreti dediğimiz olay da özellikle hukuk uzmanlarının hukuki konularda açıkladıkları.